Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Emin Bölüm 51. Emin sabah namazdan sonra ayrılırken Naz'ı evine bırakacaktı. Kız da bugün çalışmaya başlayacaktı. Kapıya geldiğinde durdu Emin. Gülüm dedi fısıltıyla. Kız çok üzgündü gidecek diye. Döneceğim. Elimden geldiğince çabuk. Biliyorum ama bu üzülmeme engel değil. Seninle olmaya o kadar çok alıştım ki. Ben alışkanlık oldum yani. Tabii. Yoksa aklıma bile gelmezsin. Gel buraya diyerek adam sarıldı eşine. Ayrılırken alnından öptü. Kendine dikkat ediyorsun ben yokken. Benim için. Kız gözleriyle onayladı adamı. Beni aramayı unutmuyorsun. İşim var diye düşünmüyorsun. Yine onayladı gözleriyle. Ve beni derken elini kızın kalbinin üzerine koydu. Buradan hiç çıkarmıyorsun. Elini dudaklarına götürdü adamın. Avucunun içine dokundurdu dudaklarını. Rahat ol. Sen oraya girdin ve anahtarı imha edildi. O sebeple çıkışın da yok. Çıkışım yok diye fısıldadı. Hadi git artık. Kendine dikkat et benim için. Emin kızı kendine çekip tekrar öptü. Allah'a ısmarladık. Kız da onu Allah'a ısmarlayarak çıktı arabadan. Camı açtı. Hadi binaya girdiğini de göreyim. Aklı kızda kalacaktı. Binanın kapısını açıp girdiğinde yukarı çıkmasını da bekledi. Daireye girdiğinden emin olunca gaza basıp heli taksinin kalkacağı durağa doğru ilerledi. Gözleri dolmuştu sevdiğinin ardından bakarken Ahsen. Şu birkaç günde nasıl da hayatının merkezi olmuştu bu adam. Seviyordu onu ve sevildiğini de hissediyordu. Annesine söylemişti akşamdan sabah eve geleceğini. Sessizce daire kapısını açıp içeri girdiğinde odasına gitti doğruca. Duş alıp işe gitmek üzere hazırlanacaktı. Kıyafetlerini hazırlayıp banyoya girdi. İyi gelecekti, biliyordu. Çok gergindi ve rahatlayacaktı. Uzun uzun kaldı banyoda. Emin heli taksiye binerken aramıştı. Banyodan çıkıp saçlarını kuruturken tekrar aradığında indiğini söylemişti kıza. İş yerine doğru hareket etmişti.
Ahsen hazırlandıktan sonra annesinin odasına girdi öncelikle. Annesinin alnından öptü. "Seviyorum seni Gupse Sultan" diye fısıldadı. Kapıdan çıkarken "Ben de kızımı seviyorum" dedi kadın uykulu bir sesle. Aldığı ilaca rağmen nasıl da kızını duymuştu. Büyük bir ihtimal rüya görüyordu. Odadan çıkarken amcasını gördü. "Amca?" "Günaydın kızım" dedi adam fısıltıyla yeğenine. "Günaydın. Ben de hazırlandım çıkıyordum." "Dur, ben de seninle geliyorum." "Gerek yok amca." "Yok yok, gerek varmış." Emin endişeliydi epeyce. Emin? Dün dedi işte bir şeyler. Ne gibi? Meraklanmıştı kız. Şimdi milleti uyandırmayalım dedi adam. Hadi hazırlan da çıkalım. Başını salladı kız. Aşağı indiklerinde amcası arabayı aldı. Seni hastaneye bırakayım, abimi de göreyim. Seni işe bırakınca geri dönerim. Aslında ben giderdim amca dedi Ahsen. Dün Emin benim yanıma geldi bir ara. Sakin bir şekilde konuşuyordu adam. Bursa'ya dönmesi gerekliymiş. Sana göz kulak olur muyum diye sordu. Haklı olarak Yaşar abilerden çekiniyor sanki. Neden diye sormayacak mısın? Ne neden? Yani sana bunu söyleme cesaretini nereden buldu diye. Sormayacağım. Kaç gündür yanında bilmiyor muyuz? Yanımda derken başını eğdi kız. Yanlış bir şey yok ama. Ben sana güveniyorum dedi adam. Üf, bunu demeyeydi keşke. Güvenme boyutu ne mesela amca? Neyi ne kadar yapacağını bilirsin sen. O kadar da yeter sanırım. Yeterli. Şimdi sevdim bu Emin'i ben. Seni koruyacak, kollayacak bir delikanlı. Öyle derken yüzü kızarmıştı kızın. Ama abim eve gelince gelsinler de seni istesinler. Olmaz böyle şeyler biliyorsun sen de. Annesi ve babası bunun için bekliyor burada. Hazırlar diyorsun. Onlar da memnun değil bu şekilde olmasından. Adamların işi gücü var ama ailem üzülmesin diye onlar da burada bekliyorlar. Emin gitti, şimdi giderler sanırım. Yok, bekleyecekler. Şanslısın vesselam. Hep öyle değil miydim amca? Öyleydin dedi adam. Yalnız bu adamlar pek dindarlar. E ben de öyleyim. Doğru. Sen de biraz geri kafalıydın derken yeğeninin saçlarını karıştırdı. Şaka bir yana, sorun olmaz inşallah aranızda. Birbirine benzemeyenler mutlu olmazlar kızım.
Annemle babam benzerler de amca. Sence mutlu oldular mı? Ya da sen ve yengem. Mutluyuz kız biz. Ya ne demezsin. Tabii kaç yıl oldu evliyiz kızım. Evli olmak mutlu olmak demek mi? Biz buyuz kızım ya. Mutluluk anlayışımız kavga etmemek. Yeterli bu da. Ama herkes kendi halinde. Herkes öğrendiğini yaşar kızım. Biz anamızdan babamızdan başka bir şey görmedik ki. Ben atamla anamın aynı yatakta yattığını bile görmedim kızım. Babamla anamın asla muhabbetlerine bile şahit olmadım. Biz böyleydik. Sevgi öğrenilir biliyor musun? Biz öğrenmedik ki. Baba çocuğunu bile kucağına almaz bilirsin. Uzaktan sever. Sadece sessiz bir saygı vardır aralarında, bu kadar. Gelenekler güzel amca, hiç itirazım yok. Sonuçta yıllardır var olan, sanki biz biraz işimize geldiği şekilde abartmış mıyız nedir? Mesela yeni yetişenler çocuklarını alıyor kucağına ve seviyorlar çocuklarını. Ne kaybediyorlar? Hiçbir şey. Orası öyle kızım. Ama neden anaya babaya saygı bu kadar azaldı o zaman? Senin tezinle sevgi ve saygının daha fazla olması gerekmez miydi? Tamam, bizimkiler abartmış ama bu kadar da yüz göz olmak yanlış değil mi? Bir kere ana baba neden çocuğunun arkadaşı olsun canım? O atadır. Herkes yerini bilerek sevse birbirini daha iyi olmaz mı? Bak bunda da sen haklısın amcacığım dedi kız. Bu konuyu İsmail amca farklı yaşamış. Emin demişti. Babam bizim arkadaşımız değil ama en büyük sırdaşımızdır. Belli belli çok saygısı var Emin'in babasına. Bir şey soracağım. Emin kaç yaşında? 30. Naz Hanım'ın annesi mi? Değil. Genç kadın belli ama sanki annesi gibi de. Evet, çok yakınlar. Yaşar abi taktı kadının ailesine. İlla da bulacak. Araştırmaya başlamıştır, ben sana söyleyeyim. Neden yapıyor bunu amca? Birine mi benzetmiş ne? Kimmiş çıkarmaya çalışıyor. Aman onu ne anlamıyorum. Niye kadının üstüne gidiyor bu kadar? Ya ben zaten bu adamı hiç anlamadım ki. Sohbet ederek hastaneye de gelmişlerdi. Arabadan çıkıp öncelikle yoğun bakıma doğru gitmeye başladılar. Babama bugün ilaç vermiyorlar artık. Normal odaya da alabilirler mi? Belki. Sonuçlar iyi. Kemoterapi konusunda karar verdin mi kızım? Evet. Bir süre zaten olamayacak. Bu şekilde devam edelim. İleride duruma göre hareket ederiz diye düşündüm. Doğrusu da bu. Kata çıktıklarında Yaşar Bey'i orada görünce şaşırsalar da belli etmeden adamın yanına gelip selam verdiler.
Sen evde miydin bu gece diye sordu kıza. Sabah gittim. Onu ilgilendirmezdi gerçi ama. Nasıldı? Daha iyiydi. Ben girip bakayım. Babası hala uyuyordu. Eğilip yine alnından öptü adamın. Atam, hadi uyan artık. O güzel gözleri ne zaman bakacak kızına sevgiyle? Birkaç saat sonra adamın uyanacağından emindi. Sonuçların bu sabah daha iyi olduğunu öğrenmişti. Dışarı çıktığında hemşire elindeki kan ile yanına geldi. Bir kutu uzattı kıza. Doktor hanım, bu istediğiniz kan. Teşekkür ederim Sema hemşire diyerek aldı kanı. Buz tankı yanında değil mi? Evet evet, sıkıntı yok. Genç kız elindeki paket ile dışarı çıktı. Babasının durumunu anlattı bekleyen amcasına ve Yaşar Bey'e. O zaman kızım biz de Yaşar abiyle aşağıya kafeye inelim. Senin bugün polikliniğin var sanırım. Evet amca, size afiyet olsun diyerek yanlarından ayrıldı. Her sabah olduğu gibi öncelikle yatan hastalarını kontrole gitmeden elindeki kanı adını yazarak buzdolabına bıraktı. Hemşireyi de uyardı bu konuda. Çocuklar onun gün aydınlığıydı. Hele hele iyileşenleri gördükçe ona verilen en güzel hediye oluyordu. Bir saatten fazla bir zamanda hastalarını kontrol etti. Sorunlarını dinledi. Sonra da artık poliklinik zamanıydı. Öğlene doğru İsmail ve Naz da gelmişti hastaneye. Ahsen poliklinikte olduğu için öğleni beklerken kız amcasının kafede olduğunu söylediğinden onun yanına geçtiler. Ahsen çıkışta İsmail'e mesaj attığı için adam çay almak için yerinden kalktı. Kız yanına geldiğinde ona Naz'ın saçını verdi. Yemek için de bir şeyler alıp masaya geldiler beraber. Ahsen sıkıca sarıldı Naz'a. Babasının nasıl olduğunu sordu bu arada Naz. Bir ara Yaşar Bey, "İsmail Bey, oğlunuzu göremedim bugün" diye sordu adama. Nerede diye merak ediyordu demek ki. İşi vardı, gelir Yaşar Bey. Göremeyince gitti mi acaba demiştim dediğinde gülümsedi adam sadece. Cevap vermemişti. Öğleden sonra Aytubi Bey uyandı. Akşam üzeri de normal odaya alındı. Ailesi yanındaydı. O gece yanında Natsubi ve Ahsen kaldı. Yaşar Bey çok istemişti ama kabul etmemişlerdi. Oldukça yaşlıydı ve kardeşleri de vardı sonuçta. İkinci gün DNA sonucu artık Ahsen'in elindeydi. Emin de gelecekti birazdan. Sonucu öğrenirken o ve İsmail babasının olmasını istiyordu. Tek başına cesareti yoktu öğrenmeye. Öyle de yaptılar. Üçü beraber öğrendi sonucu.
Naz ve İsmail de hastaya geçmiş olsun demek istediklerini söylemişlerdi. Artık Naz'ı da babası görmeliydi. İçeri girdiklerinde Aytuğ Bey kardeşleriyle konuşuyordu. Gupse Hanım da oradaki koltukta oturuyordu. Yaşar Bey de dışarı çıkmak üzereydi. Onların geldiğini görünce olduğu yerde durdu. Tanıyor mu sizi Aytuğ diye sordu İsmail'e. Tanımıyorsa tanışıyoruz Yaşar Bey dedi İsmail ve içeri girdiler. Ah Naz abla, babacığım, doktor arkadaşım Naz abla ve eşi İsmail abi dediğinde adam bakışlarını çevirdi ve neredeyse donmuştu bakışları. Yanına geldiklerinde geçmiş olsun. Adam sadece bakıyordu. Cevap bile verememişti. Kimdi dedin? Kekelemişti adam. Naz abla, İsmail amca. Yaşar'a baktı adam aniden. Sanki soru soruyordu adama. Nerelisin sen kızım? Bana mı sordunuz? Evet. İstanbul. Baba iyi misin diye panikledi kız. İyiyim dedi ve sustu. Gözünden akan yaşı fark etmişti kızı. Hemen oradakilere dönerek izin verir misiniz diyerek dışarı çıkmalarını istemişti. Hiç itiraz etmeden çıktılar dışarıya. Sadece Yaşar Bey, o kalmakta diretmişti ama Ahsen herkesi dışarı çıkarmıştı. Onlar çıkınca kapıyı kapatıp geri babasının yatağının kenarına gelip sandalyeyi çekip oturdu. Babacığım, sana biraz Naz abladan bahsetmek istiyorum. Neden? Sana da tanıdık geldi diye düşündüm dediğinde babasının mimiklerini kontrol ediyordu. Adam sessizdi. Naz abla bir Nisan günü aşırı yağmur yağan bir gecenin sabah namazında bir poşet içinde cami avlusunda bulunmuş. O gün sel olmuş, o derece yani bir yağmur var. Neden anlatıyorsun bana bunu? Bilmem. Sana belki anlamlı gelir diye düşündüm. Gelme de. Benim adımı aldığın kadın, ah sen. Ona benziyor değil mi? Ama gözlerini senden almış. Sen ne diyorsun kızım? Biliyor muydun bilmiyorum ama... Kızım sen neden bahsediyorsun ya? O kadının gözleri aynı bizimki gibi. Ama bize benzemiyor. Benzemiyor. Yaşar amca onu görünce hemen birine benzetti biliyor musun? Sen de pek tanımış gibi baktın baba. Hiç de değil. Baba, senden bir tüp kan aldırdım. O kadının da saçını kocası aldı. DNA testi yaptırdım yani. Hala itiraz eder misin bilmem ama diyerek babasına zarfı açıp içindeki kağıdı uzattı. Adam okudu göz ucuyla. Ben bilmiyordum derken gözünden bir damla yaş süzüldü.
Bilmediğini tahmin ediyorum atam. Sen evladını asla bırakmazdın dedi kız babasının elini güven vericesine tutarken. Aytubi İstanbul'a çalışmak için gelmişti. Geldikten bir süre sonra da iş bulup girmişti çalışmaya. Kısa sürede patronunun gözüne girmeyi de başarmıştı. İşe girdikten hemen sonra Yaşar ile tanışmıştı. İyi arkadaş olmuşlardı onunla. Neredeyse bir yıl sonra fabrikanın girişinde gördüğü kız ile arkadaşlığını da ilerletmişti. Aralarında büyük bir aşk başlamıştı ikilinin. Seviyor ve seviliyordu. Aradan geçen süreçte ilişkileri epeyce ilerlemişti. Aytubi ise kimin kızı olduğunu bilmeden sevmişti Ahsen'i. Aylar sonra öğrenmişti patronunun kızına aşık olduğunu. İyi bir adamdı patronu. Aytubi kendisiyle konuşunca başta kabul etmese de kızına kıyamamıştı. Ailene söyle gelsinler, istesinler bile demişti adama. Tek kızıydı ve Aytubi'den daha doğru bir delikanlı onun damadı da olamazdı. Ancak planlarını uygulayamadan bir sabah genç kız babasını yatağında ölü bulmuştu. Ve her şey ondan sonra olmuştu. Aytubi sevdiğine yapmaması gerekeni nefsine yenilerek yapmıştı. Yine hesapta olmayan ise kızın amcasının engeliyle karşılaşmışlardı. Kesinlikle bu ilişkiyi onaylamıyordu ve yeğenini oğluyla evlendirecekti. Nikahın olacağı günün gecesi Aytubi, arkadaşı Yaşar ile bir plan yapmıştı. Kızı kaçıracaklardı. Kıza haberi Yaşar verecekti. Ama Yaşar Ahsen'e değil, büyük bir bedel karşılığında kızın amcasına bu bilgiyi iletmişti. Ve giderlerken tuzağa düşürülmüşlerdi. Arada az da olsa Yaşar da dayak yemişti ama Aytubi ağır bir şekilde yaralanmıştı. Hatta ölsün diye atılan bir çukurda kaza sonucu bulunmuştu. Ama her zaman Yaşar da kendisi gibi dövüldü diye bilmişti adam. Ancak sevdiğinden bu da vazgeçirememişti adamı. O sevdiği kızdan vazgeçecek biri asla değildi. Hastaneden çıkınca kızın evinin önüne gitmişti. Günlerce o kapıda kalmıştı ama yoktu sevdiği. Günlerce beklediği kapıdan dışarı çıkan adam Aytubi'nin yanına gelmiş ve en küçük kardeşinin trafik kazasına kurban gittiğini söylemişti. Eli ayağa bağlanmıştı genç adamın. Evine boynu önüne eğik bir şekilde geri döndü. O tabutta yatan kardeşinin sevdası yüzünden orada olduğunu bilerek yaşamıştı hep. Ahsen ise bir Nisan gecesi bir kız bebek dünyaya getirdi. Doğunca kucağına verdi ebe. Ama belki 5 dakika sürdü bu. Kokusunu ancak alabilmişti ve bebek elinden alındı.
Son kez görmüştü onu. Ellerinin bomboş haline yıllarca ağladı durdu. Ve bir gün bir oğlu oldu. Ama onunla da yarasını saramadı. Zaten oğlu olduktan sonra da akıl hastanesine yatırılmıştı. Kollarındaki görünmeyen bebeğine ise Aytuğbi ile bizim şarkımız dedikleri Leyla'yı ninni olarak okudu. Aytuğbi bu hikayenin bildiği kısımlarını andı acı ile. Sevdiği kadının kolların arasında can vermişti. Tımarhanede olduğunu öğrendiğinde aradan uzun yıllar geçmişti. Hemen gitmişti. Göstermemişlerdi ama bir yolunu bulmuştu sonuçta. Kollarında hayali bir bebek sallıyordu. Belli ki oğlu diye düşünmüştü. Demek ki değildi. Kadın zaten bir süre sonra da hastalanmıştı ve hastanede Aytuğbi'nin kollarında vefat etmişti. Ben bilemedim dedi inler gibi. Kollarında salladığı hayali bebeğin ise ondan ayrılan oğlu olduğunu düşünmüştüm hep. Oğlu mu var diye sordu kızı. Bir oğlu olmuştu, sonradan öğrendim. Doğumdan sonra da belki daha öncesinde de hastaydı, ben bilmiyorum. Tımarhaneye yatırmışlar. Yıllarca kalmış orada. Yaşıyor mu? Öldü. Hastalandı. Zaten amcası mallarını almıştı. Çocuk da olunca sahipsizdi akıl hastanesinde. Hastalanınca da beni aradılar. Çok geçmedi. Hastanede vefat etti. Ne hüzünlü bir hikaye bu atam dedi kız babasının elini öperken. Annem bilmedi. Onu bununla üzmek istemedim. Benim kahrımı çekti onca yıl. Diyemedi bir şey. Annem her şeyi bilmiş de diyemedi kız. Atam, şimdi ne yapalım diye sordu. O biliyor mu? Eşi söylemiş olmalı. Bilmedi. O kadar kötü olaylar yaşamış ki ailesini bilememiş. Bir poşet varmış onu içine koydukları, o kadar. Başka da bir iz yokmuş. Öldürmemiş. Ölsün diye atmışlar ama. Allah işte. Ömrü varmış. Kızının gözlerine baktı. O da senin gibi benim gözlerimi almış. Yıllarca gözleriyle aynı insanları aramış biliyor musun? Bazen insan arar ama orada olsa da bulamaz ki. Sen orada olmamışsın baba. Olamadım dedi acıyla. Yaşar amca onu tanıdı biliyor musun? Yani en azından benzetti gibi ama sana bir şey daha anlatmam lazım. Merakla baktı adam kızının kendisinden aldığı gözlerine. Baba, Naz ablayı eşi ve onun 7 yaşındaki oğlu bir gün önce ölen karısının mezarın üzerine gömülü bir halde bulmuşlar.
Ne dedin sen? 25 yaşındaymış. Bir gün hastaneden çıkmış ve taksiye binmiş. Kaçırılmış, dayak yemiş. Sanırım öldü diye düşünmüşler ve yeni bir mezarın üzerine gömmüşler. Öldüğünü düşündüler diye tahmin ediyoruz. O gün bugün de arayan olmamış. Öldü dedi adam. Kim öldü? Ahsen'in amcası. 20 seneyi geçti. Trafik kazası geçirmiş. Ben Ahsen'i bulunca öğrenmiştim. Uzun zaman da felçli mi kalmış ne? Sonra da ölmüş. Ama tam ne zamandır bilemedim şimdi. Belasını bulmuş desene. Ama o mu yaptı bilemeyiz. O sebeple bu olay şimdilik Yaşar amcadan gizli olmalı. Neden? O hep benim yanımdaydı be kızım. Atam, siz onu kaçırmaya giderken kimse bunu biliyor muydu? Yok, ama Ahsen'i takip etmiş olabilirler. Baba, kızının canı için dedi yakarır gibi. Tamam kızım diyerek adam mecburen kabul etti. Amcamdan rica edeceğim, onu buradan götürecek. O gittikten sonra da Naz abla buraya gelecek. Ayağa kalktı kız. Babam iyi misin diye sordu babasına. Bilmiyorum. İyi miyim, kötü müyüm? Ama boşlukta olduğuma eminim. Ahsen ondan alındı alınalı çıkmamıştı o boşluktan. Gençti, kocamıştı şimdi. Koca bir ömür sığdırmıştı kısacık yaşamına ama asla o boşluklardan kurtulamamıştı. Gupse ile evlenirse dolar sanmıştı ama dolmamıştı. Kızı doğduğunda daha da artmıştı o boşluğu. Ya onun karşısına da onun gibi bir adam çıkarsa, seviyorum der de her şeyini alır ve onu yüzüstü bırakırsa ne olurdu? Ya da Yaşar'ın dediği gibi kızına o adamlar zarar verir miydi? Tamam, amcası ölmüştü ama onun oğlu sağydı. Ahsen için olan korkuları kızı için çöreklenmişti sonradan yüreğine. Ah, dünyası olmuştu bu kızı. Tüm kuralları onunla yıkmamış mıydı? Gözünün bebeğiydi Zeynep'i. Peki ya kızı? O kız neler yaşamıştı öyle? Nerede büyümüş diye sordu kızına. Yetimhanede. Kızgın mı bana? Bilmem. Değil sanırım. Hayatla barışık bir kadın. Eşi ve çocuklarıyla çok mutlu. Doktor mu gerçekten? Evet, jinekolog. Baba, ben bakayım mı dışarıya? Bak, ama önce bana anneni göndersen. Bilmiyor değil mi? Bilmiyor. Kız çıkacakken, Zeynep, sen nereden tanıştın onunla?
Oğlu burada öğrenci diyerek dışarı çıktı kız. Babasına anlatacağı çok şey vardı. Emin ve ailesi yoktu orada. Annesi kapıdaydı. Annem, atam seni istiyor dedi kadına. Bir şey olmuştu. Kızından çok belliydi. Sessizce girdi kadın içeriye. Beni çağırmışsın dedi kocasının yanına geldiğinde. Otursana Gupse. Sana yıllar önce gönlüme çöreklenmiş bir sevda var demiştim, hatırlıyor musun? Kafasını salladı kadın. Neden günlerdir bu konu konuşuluyordu ki bir türlü anlayamamıştı. Uzun zaman geçti ama sana artık anlatmam lazım. Neden diye sordu bu sefer. Bir kızım varmış. Naz Hanım mı diye sorarken sesi oldukça kendinden emindi. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.